Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun arkadaşlar. Merhaba, ben Shelly. Haydi şu elmasları toplayalım. Beni hareket ettirmek için mavi düğmeyi sürükle. Harika. Aha, robotlar geldi. Robotlar nişan almak için sağ parmağınla kırmızı düğmeyi sürükle. Bıraktığında ateş edersin. Bakalım. Aha. Ben o zaman uzaktan uzaktan ateş ederim. Ama çok kolaymış. Tamam. Güzel. Turuncu çizgiler cephanelerimizi gösterir. Her zaman elimizden geldiğince hızlı dolduracağım. Aha. Yine geldiler. Başka düşmanlar. En yakın düşmana ateş etmek için kırmızı düğmeye dokun. Bu robotları da yok edelim. Hadi bakalım. Bunu da öldür. Tamam. Harika. Düşmanlar saldırırsa süper saldırın dolar. Aha. Dokunsak. Tüh. İşte bu. Doğuştan bir savaşçısın. Artık savaşmaya başlayabiliriz. Hadi bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Aha, adım Pro oyuncu her zamanki gibi. Pro oyuncu. Oyuncu. Tamam. Yaşım 9 arkadaşlar. Allah. Allah. Abi, 9. Aman 9 işte. Evet, elmas kapmacaya giriyoruz. Evet arkadaşlar, bakıyoruz, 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 bakıyoruz. İşte bu. Evet arkadaşlar, pro oyuncu. Hadi bakalım. Gerçekten de pro muymuş? Aha. Aha. Allah, bu ne? Dinamit atıyor adam. Bir tane elmasımız oldu. Aha! Ne attı? Oh! Bizim adamlar noob ya. Hep ben alıyorum elmasları. Bunu da ben aldım.
Aha burada. Burada. Bay bay. İşte bu. İşte bu. Bir tane aldık mı maç bizim. Hadi bakalım. Gelin de gücünüzü gösterin oğlum. Gelin de gücünüzü gösterin azıcık. Nihahaha. Beni hiç kimse yenemez. Hepsini ben şuradan alayım. Arkadaşlar saldırmaya devam ediyorum. Korkusuzum ben. Korkusuz. Bir tane bile elmas vermem. Pro oyuncuyum. Pro. Aha burada bir tane daha var. İşte burada. Burada. Hadi işte bu kadar. İşte bu kadar. Çok proyum ya. Arkadaşlar. Aha. Yine bir tane daha maç arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar yüklenmedi. İşte bu. Arkadaşlar internetim birazcık yavaşmış da. Evet. Ne diyor? Yok edilen savaşçılar taşıdıkları elmasları düşürür diyor. Öyle diyor. Aha o ne be? Aha! Abi ayağı attı. Bu ne? Aha öldüm. Öldüm. İlk defa öldüm. Aslında ilk defa değil de. Yani önceki maçta ölmedim. İşte bu iki tane elmas benim. Tamam abicim. Tamam. Gidiyorum ben zaten. Ya. Ben ne ara ulti çektim ya. Ha, ulti çekmemişim ki. Ama benden bir tane daha varmış ya. İşte şimdi bu kadar. İşte artık bu kadar. Gel la oğlum buraya. Gel la. Aha. O ne be abicim. 9 abicim. Bir tane elmas kaptırmayacağız. Bir tane elmas kaptırmayacağız arkadaşlar. Hadi. Şunlara bir tane salladım. Aha aha geliyor aha. Ya abicim. Çabuk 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 çabuk. Tekini öldürün abicim. Tekini tekini. Bak aha. Bunu öldürün. Tamam. Hayır. Şunu öldürün. Nita. Ay. Nita. Ana adını mı bildim la? Hele adını bildim galiba. Galiba. Aha. Tamam 15 saniye daha süremiz var. 15 saniye daha süremiz var. Hadi düşmanı yakala. Koş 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 koş. Helal. Helal. Helal bize helal. Helaliz be. Helal helal. Biraz helal. Olamaz. Koşun abicim, dokuzluyu öldürün, dokuzluyu.
Bari biri ölsün be. Bari biri ölsün be. Kaybettik arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bakalım bu sefer yenebilecek miyiz? Aynı takım arkadaşlar. Karim. Harbiden aynı takım. Ana. Nasıl oldu? Arkadaşlar bu son maçımız. Güzel oynayacağım. Ya da oynamaya çalışacağım. Burada. Burada. Aa, saklanamazsın. Kaçabilirsin. Bak bak bak. Bak bak bak. Bana ulti çekecek bak. Bak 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 bak. Ulti çekti. Ben de sana çekerim. Ben de sana çekerim. Benim de ultim var. Benim de ultim var. Sedgar. O ne be? Sedgar. Yabancı mı? Sedgar. Hı. Gel la Pengü. Oğlum iki kere yok artık. 2 saniyede iki tane. Yok yok, bu çok pro. Bu adam. Aha şurada. Tek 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 vuruş. Hadi be. Vurun be. Oğlum bir tane adam öldüremiyorsunuz. Bir tane. Ya oğlum bir tanesini ya. Bu kadar mı noobsunuz arkadaş? Geri sayım dediler ya. Geri sayım diye bir şey yok. Bu arkadaşlar birazcık pro. Ama biz varken noob. Hadi hadi gidin öldürün hadi. Hadi. Aha ölüyorum. Ölüyorum. Hayır. Hayır. Öldüm. Koş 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 koş. Koş koş koş. Alsana oğlum. Bir saat almıyorsun. Ben mi şimdi kurtaracağım? Ya of. Arkadaşlar son maçta kaybettik ya. Son maçta. Hadi. Ya ben nereye çektim? Bari adamı öldürseydim be. Nerede? Aha. Abicim adam saklanmış ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.